Kesin bu deri setlidir var ya lider.
Yok abi şey değil, normal zombi. Olması lazım. Zombileri peşine takıyor, üstünüze saldırıyor abi, öyle bir şeymiş. Ama küçük bir şansla spawn oluyor diyor.
Lan kaçıyor bizden. <laughs> 4 tane elmas setli adam.
Harbi kaçıyor.
<laughs> Aa, carrot bulduk, ekeriz.
Carrot bende var abi, zombilerden düşüyor.
Ha.
Kanka ev nasıl?
Biraz da getiririm.
Benim ev bitti ya.
Kanka bu arada baya güzel yapmışsın.
Kanka çiçek ekeceğim birazcık ama çiçek yok.
Kanka baya güzel bu arada.
Ben koydum ya oraya bir tane.
Bir tık küçük. Bu arada iki tane fenerin var ya kanki. Tam da iki fener lazım benim bu build için ya.
Hayır.
<laughs> Bak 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 SS'ine atayım dur.
<laughs>
Kanka daha bana da bu arada 3 tane fener lazım şu an.
Kanka ya. Kanka nasıl yapılıyorsa bana da iki tane yapar mısın bak attım chat'e.
Kanka bir tane bak, torch, torch. Bak torch etrafında demir parçası.
Nugget mı kanka?
Aynen nugget.
Ha okey o zaman. Bende nugget vardı biraz ya. Torch. Torcum yok ki. Kömür kıtlığı. Ha varmış.
<laughs> Kömür kıtlığı mevcut ya.
Tık mevcut abi.
Kömür kimse kasmıyor çünkü ihtiyaç duymadığı için.
Kanka nasıl ihtiyaç duymadığımız için? Bulamıyoruz.
Ben kasıyorum oğlum, bende var bayağı.
Kanka madene indiğimiz zaman duymuyorduk.
Kanka yeraltı madenleri
Oğlum full altın setli zombi var.
Ben
Oo.
Nerede kesek?
zombilerden bana full altın set düştü bu arada neredeyse.
Kesiyorum. Bir tane ayakkabı düştü sadece.
Bir tane crafting table.
Can bir şey yap ya. Enderman farmı yap. Hadi git sen bir Enderman farmı yap.
<laughs> Ende bir gidelim.
Git bir Ender Farm'ı yap gel.
Daha endi kesmedik.
Git bir yap gel Can ya.
Tamam beyler şeyi verin. Stronghold'a bir gidelim.
Oğlum köy yine dadandı bana zombiler ya.
Ya bu ne oğlum, hala zombi geliyor.
Kanka 3 tane fener yaptım. Tam kendiminkine kadar yetti ya.
Kafalık düştü lan.
Eyvallah Johnny.
Aa benim eve kedi girdi. Lan kedi çık.
Uyusak mı? Uyusak mı?
Öldür öldür.
Ne öldüreceğim oğlum, ne güzel.
Balığın varsa ver Kerem.
Ne varsa vereyim.
Balıkla evcilleştirebiliyorsun kediyi.
Harbi mi? Var balığım.
Çiğ ama çiğ.
Çiğ mi? Pişmiş var oğlum.
Kan pişmiş sevmiyorlar.
Ne alaka ya?
Oğlum senin pişmiş yemeğin varsa niye benimkileri alıyorsun?
Kanka pişirdim pişirdim.
<laughs>
30 tane somon kastım zaten.
Oo.
Kanka vay vay. Zengin artık.
Bırak lan etleri.
Senin eve bir uğrayalım abi.
Ne zengin oğlum.
Artık senin eve bir geliyorum abi, dur bir.
Ah, geliyorum.
Kanka uğraştım kaç.
Beyler, beyler
Hayır.
<laughs>
Anvil lazım da demir alıyor merkezin evinden ver diye.
Kanka benim evde var ya.
Hayır.
Benim evde anvil var.
Var mı? Tamam.
Şaka yaptım oğlum.
Hem kanka
Ne yapacaksın lan Anvil'la?
Kanka onu söylemeyeceksin şimdi.
Kanka kırmayın onu ya.
hazırladığım mekan
Ben onun için bir stek demir harcadım.
Ya Cihan kanka neredesin ya? Hadi oğlum
Kim var lan?
Kanka lan görmüyor musun?
ya.
Solda nereye bakıyorsun?
Kanka koyulur ya.
Cihan geleceğim mi oğlum?
Ha.
Lan niye kırdın?
Dur ben... Lan Allah. Niye kırmayayım?
Lan bu build için mi kullanacaksın?
Evet.
Oğlum o zaman ver. Ben sadece büyü falan basacaksın sandım.
Oğlum hayır, bu ilkte hem onu yapacağız hem de şey yapacağız işte. Enchant basacağız. Sanki
Kanka o var ya bir gün dayanmaz oraya da neyse.
ya Allah Allah, herkesin kendine özel anvil'ı mı olur kardeşim ya? Komünist bir ülkedeyiz.
Evet.
Nazi ne abi?
<chuckles>
<laughs> La oğlum oha 3 kişi ne yapıyorsunuz kanka benim chestlere bakıp?
Komünizm herkes abi.
Deep Slate alıyorum oğlum. Deep Slate alıyorum.
Kanka bir şey alsam olur mu? <laughs>
Olur.
Dur, Gökdeniz'de de bileği taşı vardı.
10 tane aldım.
Ondan da mesela bileği taşını alacağım şimdi.
Abi onu kırma. Onu ben kullanıyorum. Hayır.
Oğlum Yiğit bu evin girişi nerede?
Tamam en son. Tamam en son o zaman. Tamam en son alayım.
Kanka benim demir kalmadı ya.
Tamam abi. Gökdeniz'in bileği taşını en son alırız. Herkes kullanır abi.
Oğlum bende ençli golden apple. Oğlum bir şey diyeceğim, hiç baskın gelmedi değil mi daha?
Yok.
Aa, raid yemedik.
Kanka bir gelsin de keselim ya. Totem falan düşün.
Kanka köyün 500 <unintelligible>
Kanka bence öleceğiz ama.
Ölmeyiz oğlum, biz kestik diğer sunucuda.
Kanka kapı yok bu evde.
<laughs> Ama zor.
Ölmüyorsun. Ölmüyorsun, ölmüyorsun.
Evet bu zorlu.
Zor değil oğlum, ölmüyorsun.
Hafif zor.
Hayır ama oyun zor modda dedim lan.
Tamam yine keseriz oğlum.
Yallah.
Kanka kaç kişiyiz oğlum burada? Ölmeyiz herhalde.
Hı hı.
O da var. Ben hiç iki kişiden fazla raid girmedim abi. Kimse yoktu çünkü.
Aha biz 5 kişi mi ne girdik?
<chuckles>
Beyler lalesi olan var mı? Çok spesifik sordum ama.
Kanka bana da lazım ya çiçek.
Ya kardeşim önce köy.
Ben çiçek toplamaya gidiyorum ya.
Önce köy abi.
Çiçek şu köyde, köy evinde bir tane çiçek var.
Ama büyük çiçek, büyük çiçek.
Köy evi ne lan?
Gelincik var bir tane.
Aha.
Kanka büyük çiçek lazım bana.
Bana da büyük çiçek lazım.
Gel.
Abi şu an şaka gibi
Gelin beyler.
Geldim.
çiçek toplamaya mı gidiyoruz?
Kaç tane lazım? Gelin benim.
Ver.
Cihan.
Kanka bana bir 15 tane
Tamam ben
Johnny o değil ama.
falan lazım.
O değil.
Neredesin oğlum sen?
Lale diyorum.
Ha bana ondan at, bana ondan lazım at.
yoldayım.
He?
Lale ver bana.
Kanka farmla uğraşıyorum bir de yol çekiyorum işte.
At. Atsana biraz daha oğlum, lazım mı sanki?
Farm nerede oğlum ya?
<laughs>
Uzak uzak o yüzden yol çekiyorum zaten dur.
Kanka bununla üretim yapabiliyor musun bu arada bak.
Johnny sende yok.
Yol nasıl çekiyor lan?
Bak bir tane şey aldım.
Kanka yer altından köy küçük bir yol çekiyorum.
Evet şimdi size bir bilgi vereceğim.
Haberin vardı ya.
Beyler şu laleyi versenize bak.
Abi size bir bilgi vereceğim bakın abi.
Chat'e attım. Chat'e attığımı verin lan.
Tulip tulip. Adam tulip diyor.
Ben mi?
Betulip tip tip.
Hı hı.
Kim tulip diyor lan?
<laughs>
Evet.
Sen mi?
Tip tip tulip tip.
Dediğin şey tulip yani.
Ha tamam o zaman. Bende yok ya.
Kanka senin sandıktan bir papatya ve kara hindiba aldım abi, sıkıntı yok.
Hı hı.
21 tane şey. Yaprak.
Tamam mağaraya.
Beyler ya. 21 tane leaf alacağım da.
Kanka bende 17 tane vardı ama
Ama bundan mı? Bu hangisi acaba? Dur bakayım.
Ladin benimki. Ladin benimki. Oğlum çok fark eder mi ya?
Dur. Ladin galiba eder.
Yaprak.
Ben takıntılıyım. Hepsi aynı olacak.
Kanka 17 tane vardı bende öyle hatırlıyorum. Kullanmadım.
Aa, kanka bundan değil.
Beyler benim ev bitti.
Bir baksanıza.
Benim mesai biter.
Tanıyan vardır belki. Bak şuna benziyor. 21 tane lazım.
Bakayım.
Attım. Bu düz herhalde ya. Düz odun şeyi. Aa bak şu.
Ben meşe bu galiba.
Aynen meşe sanırım. Dur bir bakayım. Nasıl duruyor.
Aynen aynen o ak bu. Eyvallah. 21 tane çökeyim şöyle.
Makas.
O benim ev bitti mi? Gökdeniz gelsene aşağı, bir iş yapacağız, gel gel.
<chuckles>
Geleyim.
Kanka,
Beyler ağaç biraz kırpıldı ama kusuruna bakmazsınız artık. Biraz bıraktım.
bu hala tamir mi veriyor? Tamam gel gel.
Ana miyav sesi geliyor Kerem'in evinden. Kedisi var.
Lan oğlum git lan.
Aynen kediyi hapsettim.
Lan oğlum.
Lan git.
Kedi
<chuckles>
Lan gitsene.
hapsedip ne abi?
Kardeşim ne geliyorsun ya? Bir git.
Hapsettim derken kapıyı kapattım çıkmasın diye. Besleyeceğim onu.
Lan git.
Şey getiriyorum, somu.
Vay vay vay. Kedi aşkı.
Vay vay.
Beyler şu an sadece bileği taşı ve tulip lazım bana.
Hayvan dostu.
Tulip bulacak delikanlı Yağız birisi.
Kanka dur, buluyoruz biz Gökdeniz'de. Arıyoruz şu an.
Bana oradan bir tulip.
Arıyoruz kanka dur.
Siz o zaman tulipi bulun, ben de evi yapmaya başlayayım.
Oğlum. <laughs> Allah yakalandık.
Kanka yeter. Yeter yeter, çık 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 çık.
Yok.
Çık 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 çık.
Abi burada ne oluyor?
Çık çık.
Yok.
<laughs>
Ben istemem.
Tamam.
Yok yok.
LGBTQ server.
Alırım akşama doğru ya.
LGBTQ++ artı plus server.
<unintelligible> Yani.
Enderman var burada. Yanımda iki tane.
Şu an sadece bir tane tulip lazım. Bir de biley taşı.
Tulip ne abi?
Git dedi, ne bileyim ben, ecnebi ecnebi şeyler.
<laughs> Aha at.
Lale işte oğlum, tulip.
Lan bu at evcil mi?
O atı alın beyler. Evcil evcil.
Lan niye saldın?
Ben kullanmıyorum.
<laughs> O ne demek?
Kerem'e verseydin.
Beyler enchantment'ı nereye yapayım?
Kerem'e verseydin.
Kerem'in evine yapayım mı?
Kanka bence Kerem'in evinin önüne yap.
Ama yıkmamız lazım.
Tam evinin önüne. Abi ben başlıyorum o zaman.
<laughs> Tam şurası mı?
Bismillah.
Bak tam.
Hayır.
<chuckles>
<laughs> Abi Kerem görmesin.
Kerem'in evi
Abi.
Kanka ne oldu? Lan dur. Lan dur.
Abi niye yıkıyorsun?
<laughs>
Koy koy geri koy geri. Allah Allah.
Oğlum senin ev niye tahta önü?
Ben öyle istedim oğlum.
<laughs> Akıllı sorular.